Tamam savcı hanım. Teşekkür ederiz.
Sana neden gitmiyoruz?
Senin için en güvenli yer orası. Gaye, benim yapacaklarım var.
Sakın bir şey yapmaya kalkma.
Yok, güvenlik için Ali ile konuşacağım.
Ne kadar süre kalabilirim ki Leyla'da?
Şu an için en iyisi bu.
Çekip gidelim buralardan. Yurt dışında yaşayalım. Hem yaşadığımız sıkıntıları unuturuz, hem de kendini biraz olsun unutturmuş olursun.
Ben yabancı bir memlekette yaşayamam.
Peki ne yapacağız Abdülhey?
Bana biraz zaman ver. Bir yolunu bulacağım.
Evleneceğinizi Ömer babadan duyunca çok sevindim. Şu yaşadıklarınıza inanamıyorum. Şimdi sevineyim mi, üzüleyim mi bilemedim.
Çok şükür atlattık.
Nasıl kurtuldunuz?
Benim gözlerim bağlı olduğu için hiçbir şey göremedim. Neler oldu tam olarak bilmiyorum. Abdülhey gözlerimi açtığında her şey bitmişti.
Peki kim kurtardı sizi?
Kara bir plan yaparak gelmiş.
Çayına dokunmamışsın, tazeleyeyim.
Yok, gerek yok. Ben kalkayım artık. Siz rahat olun. Güvenliği hallettim ben.
Hı hı.
Gaye, benden habersiz evden çıkma.
Hı hı. Dikkatli ol.
Sağ ol yenge.
Buyur babacığım. İçin ısınsın babacığım. Al hadi.
Al, al.
Anladım babacığım. Sen yalnız kalmak istiyorsun. Başını ağrıtmayayım.
Al, al. Başını sokacak sıcak bir yere git.
Sağ ol babacığım.
Abdülhey, iyi misin?
Günaydın.
Günaydın. Ortalıkta görünce öyle bakındım.
Ben kahvaltı hazırlayayım.
Ben hazırlamıştım mutfakta.
Nikah tarihini belirlediniz mi?
Abdülhey'le oturup tekrar konuşmamız lazım.
Dün yaşadıklarından dolayı mı?
Ben kararımdan vazgeçmedim de Abdülhey'den emin değilim. Başka bir dünyaya adım atmıştık beraber. Ama dün gece kafasının karışık olduğunu fark ettim.
Bu karar Abdülhey için çok büyük bir adım. Şu an sana çok ihtiyacı var. Sakın vazgeçmesine izin verme.
Benim kaderimi yaşamak istemiyorsan onu al ve buradan götür.
Deneyeceğim. Bana güç verdin. Çok teşekkür ederim. İyi ki sana gelmişim.
Efendim başsavcım.
Nasıl oldun Leyla? Dinlenebildin mi?
Daha iyiyim başsavcım. Bir gelişme mi oldu?
Bugün adliyeye gelebilir misin?
Tabii ki. Hemen çıkıyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Abi Akifler dün gece pusuya düşmüş.
Pusat?
Pusat'ın bir şeyi yok. Akif'le Talha ağır yaralı.
Kim yapmış?
Bilmiyorum. Abi, ekip çok zor durumda. Gidelim mi abi?
Arabayı hazırla gidelim.